Tamam ben kaleye geçerim. Tamam,
Tamam Mesut abiyi kaleye yazdım.
Şş, bence usta hiç çıkmayalım maça. Verelim adamların baklavalarını peşin peşin yollayalım yani.
Sen ne diyorsun ya?
Oo.
Abicim bir sakin olun. Bu maç bizim. Her şey hazır. Kardeşimle hallettik her şeyi.
Evet. Yeter ki taktiğe uyalım abicim. Murat, önde tek forvetle oynuyoruz ha.
Ben yokum bu akşam.
Nasıl ya?
Niye?
Niye?
Yavuz'la program yaptık. İdare edersiniz değil mi bir maç? He? Fazla fark yemeyin ha.
Allah Allah kaşınıyor arkadaş.
Sen şimdi biz sen varsın diye kazanıyorduk bugüne kadar. Öyle mi diyorsun yani?
E biraz öyle.
Ha.
Gelme abicim gelme, tamam istemez. Çiziyoruz biz seni. Biz sensiz de kazanmasını biliriz. Öyle değil mi kardeşim?
Aynen kardeşim. Daha rahat kazanırız hem ya.
Yok ya. Bir maç yokuz diye mi? Ha?
Yalan mı abicim? Hem sen bir defa defansa yardım etmiyorsun. Geriye dönüşlerin yavaş.
Bırak oğlum bu Sergen ağızlarını falan. Allah Allah.
Seni zaten takıma koyan da kabahat. Neyse gel.
Aman aman bırak nazlandırma şunları ya.
Aman.
Yolla Fatih! Tüh, senin gibi topa be.
İyice ısının ha, iyice ısının, soğuk hava.
Sinan! Liberosun abi, hava topları sende hadi.
Tamam kardeşim.
Ha Mesut abi.
Ha ne var?
Ya bak. Abi. Keser misin, doğrar mısın, ne yaparsan yap. Ama bak şu çizgilerin dışında yap abi, tamam mı? Dışında.
İçinde yapınca ne oluyor?
Ya penaltı oluyor abi, Allah Allah.
Ha.
Hadi.
Vay gelene bakın millet.
Oo.
Yolla yolla. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Ne haber kardeşim?
İyilik. Abim nerede? Maçı varmış dedim bari gidip seyredeyim.
Vallahi Allah emin misin? Nasıl ya? Öyle mi söyle?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Benim aklım o çizmede kaldı.
Aa, benim de o montta. Sütlü kahvehane, deri.
Ay çok yakışmıştı sana. İkinci indirimi bekleriz. Yüzde yetmiş.
Emel abla, hayırdır? Alo.
Melekçim, iyi akşamlar hayatım. Kusura bakma rahatsız ettim.
Olur mu Emel abla, ne demek?
Zeynep'e ulaşamıyorum bir türlü. Sizinle olduğunu söylemişti. Bir zahmet alabilir miyim telefona?
Zeynep, lavaboda. Filme girmek üzereyiz. Gelince söyleyeyim arasın. En kötü sinemadan çıkışta. Acil bir şey var mıydı?
Yok kızım yok. Aradığımı söyle yeter.
Söylerim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anladın değil mi?
Var bir şeyler. Kesin bir iş karıştırıyor.
Hı hı.
Mesut abi. Efendim abi.
Aylin, Murat'la Zeynep kayıp.
Biliyorum. Melek'leyiz. Bizi de aradı Emel abla.
Aylin, bunların gittikleri yer lazım kızım.
Abi deli misin? Bu saatte teknik takip yaptırma bana Allah aşkına.
Kızım, bildiğin gibi değil. Büyük gırgır var ucunda. Merkezde kim var senin yamaklardan yardımcı olabilecek?
Zehra.
Ağzı sıkı mıdır?
En az benim kadar.
Ha, sıçtık o zaman.
Ayıp oluyor ama şimdi böyle yüzüme karşı. Sanki benden farkınız vardı.
Şu işe bir el atıyor musun atmıyor musun ha?
Atmıyorum abi. Dükkan kapalı. Hadi başka kapıya, hadi.
Aylin, Aylin dur kapatma.
Kapattı mı?
Dur, dur, dur. Aylin odada.
Kapattı mı lan?
Ulan ben senin.
Ha?
Eyvah.
Abi bir dakika ya.
Ne oldu be?
Mailine gireceğim abi. Şimdi aklıma geldi. Evde bilgisayarın başında bir şeyler bakıyordu. Ekranda gördüm bir yer, oteller falan.
Ulan Yavuz. Ulan insan şimdi mi hatırlar onu?
Bir dakika abi, bir dakika. Heh, işte burada.
Ne buldun?
Otel rezervasyonu.
Aha.
Aha. Hadi beyler sarılın telefonlara. Çok hızlı çok hızlı organize olmamız lazım.
Hadi hadi.
Telefonlar. Telefonumu getirin.
Gökhan. Hadi telefonları getirin hadi.
Telefonları getir.
E maç ne olacak abi?
Ya bırak ya. Yemişim maçını be.
Oğlum ne maçı be? Lan Allah Allah yemişim maçını.
Yemişim maçını.
Of.